Yezidehum, ücretlerini verecek ve yezidehum artıracak. Min fadlihi, min fadlihi fazlından. Yani değil hak ettiğin, haricen Allah lütfundan, ikramından, bol keseden böyle razı olacağın şekilde. Evet. Estağfirullah. Ve duha vel leyli izâ seca ma vedda'aka rabbuke ve ma qala. Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı. Velel ahiretu hayrun leke minel ula. Ahiret ula birinci demek. İlk yaşadığın ula. İlk evvel, evvelkine dünya, şu an dünyadasın. Ahiret dünyadan daha hayırlıdır. Ve lesevfe yutike rabbuke feterzâ. Senin Rabbin elbette sana o kadar çok verecek. O kadar çok vereceksin ki feterzâ, artık razı olacaksın. Memnun oldum ya Rabbi diyeceksin. Sevinçten havalara uçacaksın. İşte burada öyle buyuruyor. لِيُوَفِّيَهُمْ اُجُورَهُمْ. Onlara karşı yaptıkları ibadetlerin, infakların, hayrı hasenatın karşılığını verecek. Ve yezidehum artıracak min fadlihi kendi fazlından, cömertliğinden. İnnehu gafurun şekur. Allah çok affedicisi, affedici ve çok şükre layık olandır. Allah bizi affedilenler zümresine dahil eylesin. Şükre layık kullardan eylesin inşallah. Şu, evet, hakkıyla şükreden kullardan eylesin kıymetli kardeşimiz.